Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere CakeDeFi borsasının yapmış olduğu airdrop hakkında bilgi vermiştik daha öncesinde. Airdrop ile alakalı değişen bir özellik var. Bu özellikler hakkında bilgi vereceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Ne yapıyordunuz? CakeDeFi borsasına üye oluyordunuz. Kimlik bilgilerinizi doğruluyordunuz. İçeriye elli dolar civarında bir kripto para yatırdığınızda bonuslardan faydalanıyordunuz. Airdrop'tan faydalanabiliyordunuz. Airdrop ve bonus kısımları değişmedi. Değişen tek şey şu: içeriye atmış olduğumuz parayı çekiyorduk, artık çekemiyoruz. otuz gün boyunca kitle kalması şartı geldi arkadaşlar. Bununla alakalı bilgi veriyoruz. Bunu nasıl yapacaksınız? Airdrop'ları alabilmeniz için neler yapmanız gerekiyor? Bu konu hakkında Said Bey, e, teşekkür ediyorum kendisine, bir video hazırladı ve bu video neticesinde sizler bu videoda ne yapılıyorsa ona göre hareket edeceksiniz. İçeriye dash attıysanız dash'i kilitleyeceksiniz. İçeriye DeFi tokeni attıysanız DeFi'yi kilitleyeceksiniz. Arkadaşlar orada adımları e, birebir şekilde aynı şekilde yapmanız gerekiyor. Said Bey e, teşekkür ederim kendisine. Gerçekten bu adımları gösterdi. Çünkü ben yapamazdım. Eski bir hesap olduğum için benim kitlememe bir gerek yok. Ama yeni hesap açanlar, yeni katılan arkadaşlar kitleme yapmak zorunda. Nasıl yapıldığıyla alakalı da Said Bey zaten sizlere bu konuda bilgi veriyor. O videoyu da izleyeceksiniz. Hemen buraya edit yapacağım. Bu video içerisinde edit yapacağım. Bu videoyu e, muhakkak izleyin arkadaşlar. Sonuna kadar bu videoyu izleyin. O e, adımları da sizler yerine getireceksiniz. Peki e, neden bunu getirdiler? Dediğim gibi çok fazla sahte hesap açıldığı için önüne geçmek istediler. Önüne geçmek için de ilk başta çekilebilir bonusu kaldırdılar. Çekilemez yaptılar. Daha sonrasında baktık ki olmuyor CakeDeFi borsası. Biz ne yapalım? İçeriye attıkları parayı kilitleyelim. Kilitledikleri takdirde otuz gün boyunca kilitleyeceksiniz. Burada yazıyor arkadaşlar. Kilitledikleri takdirde ödülleri verelim yaptılar. Bunları yaptığınız takdirde sizler bu ödülleri alabiliyorsunuz.
Arkadaşlar merhaba. Ee, Cake DeFi'nin yeni sistemi nasıl çalışıyor? Kısaca onu göstermek istedim. Parayı Cake DeFi'ye yüklediğinizi varsayıyorum. Oradan devam edeceğim. Dash attım hesaba. elli üç nokta yetmiş dokuz dolarlık yeterli. Öncelikle bunu stake'e atıyoruz. Birinci adım. Kusura bakmayın, biraz yavaş çalışıyor benim telefon. Stake'e giriyoruz. Dash stake edeceğiz. Maksimum seçtim.
Stake'e attım. Şimdi bu para stake'te olunca, yani sadece stake'te yeterli olmuyor. Çünkü buradan istediğiniz anda çıkartabiliyorsunuz. Stake'e attıktan sonra Freezer'a geçeceksiniz. Freezer'ı açıyorsunuz. Coin kısmından Dash'ı seçin. Bir aylığa ayarlayın. Freeze Now dediğiniz zaman şu kısma kaç ay seçtiyseniz onu yazın. Bir ay. Miktar belli. Kalan kısmı işaretleyip freeze'e bastığınız anda bonus paranız geliyor. Aşağıda görürsünüz zaten. elli üç dolardı. Gelen bonusla beraber doksan üç dolar oldu. Bundan sonraki kısım ana sayfada sizin bildiğiniz şeyler zaten. Öğren kazan kısmından da beşe beş toplam on dolarlık ödülünüzü alırsınız. Herkese iyi geceler, herkese iyi kazançlar.
Evet arkadaşlar, Said Bey sizlere gereken adımları gösterdi. Bu adımları yaptıktan sonra şuradan menü kısmına geliyorsunuz. Ben uygulamayı kullanmıyorum arkadaşlar. Uygulamada kullanmadığım için bilmiyorum nerede olduğunu. Learn butonuna tıklıyorsunuz ve buradaki quizleri yapıyorsunuz. Bu quizleri yaptığınızda onar dolar da buradan kazanıyorsunuz. Bir. İkincisi freeze butonuna geliyorsunuz. Burada kapatmanız gereken yerler var. Neden kapatıyorsunuz? Otomatik olarak sistem kendini tekrardan kitlemesin diye. Sizler bir aylık kitleme yaptınız ya, mesela içeriye diyelim ki defi attınız ya da dash attınız, onu kitlediniz ya arkadaşlar, ödül alabilmeniz için. Bakın buraya alt butona geliyorsunuz. Burada on olan yerleri off yapmanız gerekiyor. Tabii ki tarihlerden önce. Eğer diyelim ki işte on dört October diyor. Yani on dört Ekim'den önce geliyorsunuz, burayı off konumuna getiriyorsunuz. Ya da işte diyelim ki sizin tarihiniz daha erkendir. otuz günlük mesela kitleme süresini muhakkak hesaplayın. otuz gün boyunca kitleyecek. otuz günde arkadaşlar sizlere yazar zaten. Mesela, e, şu anda Nisan'dayız ya. Der ki Mayıs'ın işte on beşine kadar, örnek veriyorum. O zaman sen off ko-, konumuna getiriyorsun burayı. Tamam mı? Ya da senin referans ödülün vardır. Der ki sen on üç Ekim'e kadar, tamam mı? on üç Ekim'e kadar burada açık olursa buradan kar elde ediyorsun. Bakın burada bonuslar var. Kar elde ediyorsun. Eğer on üç Ekim'den önce gelirsen, işte Ekim'den önce ne yapar? Eylül'de gelirsin, off konumuna getirirsin burayı, garantiye almış olursun, tamam mı? Bunları kapatmanız gerekiyor, yoksa otomatik olarak kendisi tekrar altı ay boyunca burayı kilitliyor. Sizde burada bir ay yazıyorsa onu muhakkak off konumuna getirin. altı ay yazıyorsa o tarihten önce gelin burayı off konumuna getirin. Mesela on iki diyor ya, on birde gel burayı kapat ya da onunda gel burayı kapat muhakkak. Yoksa sen altı ay boyunca tekrardan beklemek zorunda kalırsın. Umarım anlaşılmıştır. Elimden gelen, e, her şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.